Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Bildiğiniz üzere Aziz Bo Bozoğu geldik Ufuk Aksoy'un oraya. Bozok'la Ufuk Aksoy'un dayıyı karşılaştıracağız. Bakalım ne gibi bir tepki verecek.
Beklenen karşılaşma.
Aziz buna çok güveniyor. Ben de güveniyorum. Çok güzel köpek. İkisi de daha doğrusu güzel. Bakalım aralarında ne olacak arkadaşlar. Şu anda bakıyoruz. Aziz adamcıl da olmaya başlamış.
Abi aşırı adamcıl olmaya başladı. Bir köpeğe saldırıyor ya. Ben sevmeye çalışıyorum, bana dönüyor.
Aslında aynen davarın içinde büyüyen bir köpek ama niye böyle keratalık yapıyor?
Abi babası da bunun biraz ırkçı. Ondan dolayı biraz.
Ama rengi falan çok güzel. Kızıllığı falan.
Parazit haplarını attıktan sonra yeni kilo almaya başladı.
Tüyü tüyü müyü falan. Bir de şey başladı şu anki paylaşımla yapıyorum. Mesela köpeklerim benim açımdan fizikleri, kiloları çok iyi. E ama bazı arkadaşlar diyor ki yok kaburgaları sayılıyor. Yok çok zayıf, çok zayıf.
Abi onlar onlar videolardan öyle gözlemliyorlar bence.
Yok bilmem ne. Aynen he. Videolarda öyle görünüyor.
Yakından görmeler lazım.
Mesela hayvanı karşılaştırıyorum bazı bir hayvanla. Nefes alışverişinde hep şey diyor ya, ciğerleri içeri çektiğinde kaburgalarını içeri çekiyor. Ondan dolayı şey görünüyor hayvan. Zayıf görünüyor. Hayır hayır hayır. Tamam tamam tamam. Evet. Dayı geliyor şu anda.
Bozok kilitlendi bakıyor.
Şu anda dayı da geliyor.
Dayı yabancıyı gördüğü gibi hemen tırstı. Az bayağı yüksek.
Aynen abi.
Yüksek ama seninkinde ondan kalın.
Biraz farkları var.
Seninkinin göğsü mesela çok geniş.
Ha toplayacak toplayacak. Dayı şimdi
Bence bence antikayı getirseydin antika bundan daha şeydi.
şimdi yabancı köpek görmemişler ya biraz.
Kedilere saldıracak.
O bozok kedi düşmanı zaten.
Zaten dayı
Dayı o kim? Dayı oyun peşinde ha. Gel gel gel.
Bozok zaten köpeği bıraktı, kedilere yöneldi. Hiç şeyle alakası yok şu anda arkadaşlar. Hemen de anlaştılar bakın.
Dayı oyun peşinde. Antika'ya geldiğimde terör estiriyor ha.
Aynen.
Gel.
Vallahi kedi gidecek hadi. <laughs>
Arkadaşlar bozok kediye doğru gitti. Sakın izin verme. Sakın sakın sakın.
Gel buraya. Gel.
Esas vallahi kedi düşmanı.
Bozok.
Sarının yanına gitmesin, sarı boğar onu.
Ha sarı şey yapalım. Gel.
Şeyi de salaydın antikayı.
Sal gelsin o zaman. Gel. Gel.
Arkadaşlar benim ısrarım üzerime antikayı da salacağım. Bakalım ne olacak. Antikanın yanına geldim. Antikayı da salayım. Çıksın şimdi. Gel. Gel kızım. Hadi bakın kızıma. Aferin kızıma benim. Oo gitti arkadaşlar. Şimdi buluştular. İkisi bir olup şey etmesinler.
Ya.
Takım ruhu.
Antika. İlerleyen zamanlardaki kocan. İyi bak ona.
Aynen. Pusat da oradan delirdi.
Gel şu tarafa doğru gezdirelim.
Gel.
Gel.
Bozok gel. Bozok gel. Gel. Gel gel. Gel.
Bunun yavruları büyüdü mü?
He?
Yavruları.
O şeyin içinde, kulübenin içinde bak.
Evet arkadaşlar. Şu anda geziyorlar.
Gel. Gel. Abi gidiyorlar o köpeğin yanına. Gel. Bu tarafa. Hep o tarafa gidiyoruz ya. Gel, gel, gel. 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 Hep o, o tarafa gidiyorsun.
Nasıl nasıl koşuyor bak.
O tarafa gidiyorum.
A- Antika çok şey. Ama dayının da göğüs acayip genişlemiş.
Hemen alıştılar bir.
Aynen. Gel bakalım ne oldu dayı?
Yani kendi aralarında şimdi köpekler üstünlük sağlıyor. E bu yabancı olduğu için hemen arkadaşlık kurmaya çalışacaklar veya korkacaklar. E köpekler o dediğimiz cesareti göstermesi için biraz kibrit bakımı var.
Gel antika. Antikanın gözünde sorun mu var?
E yine bir yaşını geçmeleri lazım. Gel. Ufak ufak o, o onu ufak ufak dolandırmaya başladı, ben farkındayım.
Aynen şu anda şu anda ikisi bir olup boğuşma peşindeler arkadaşlar.
Vallahi <laughs> yani bıraktı ki birbirine daldılar bak. Yine onu bıraktılar, birbirine dalmaya başladılar.
Aynen.
Bunların sıkıntısı kendi arasında.
Dayı şimdi alıştırdı ya.
Gel.
Şimdi yavaştan bozoğu kareye alırlar bunlar.
İkisi beraber zaten.
Aynen.
Aynen he.
Ama ya Bozok'un cesareti çok güzel.
Bak.
Bak hem yabancı yerde hem iki tane köpeğin arasına girdi. Yine de cesareti çok çok iyi.
Bir daha bunlar sıradan bir köpek değil de.
<laughs> Psikopat ya.
Yamyamlar bunlar.
Şimdi böyle olduğuna bakma. Şimdi yabancı gördüler. İlk bir çekingenlik olur. Bir yuvaya falan getirsen o zaman tabii dövüşebilirler. O yüzden bahçeye girmedik. Şöyle araziye.
Arkadaşlar geziden döndük. Şu an Ayka dayı Pusat'ın yanındalar. Babalarının yanındalar. Gel.
Bozok hayır.
Bozok gitme seni boğar vallahi.
Evet, şu anda sinsi sinsi yanaşıyor.
Gel. Gel.
Gel buraya. Gel.
Bozok. Gel aslan oğlum. Gel. Gel. Bozok.
Antikaya çok güzel bir eş oldu.
Aynen.
Aynen.
Gel gel gel. Salak gitti.
Gel.
Gel gel. Ben de etin yerini falan hazırladım. Bir eti getireceğim. Gel. Gel.
Bozok, kedilerden ne istiyorsun Bozok? Gel.
Etin yerini güzelce hazırladım.
Abi senin sistemin güzelmiş.
He, etin çıkmasını bekliyorum şimdi. Arayacaklar. Gidip eti falan getirip pişirip. Kediler de aç.
Bekliyor zaten. Acil.
Abi burada fark ettiğim bir şey, köpekler kedilere bir şey yapmıyor mu?
Yok alışkınlar.
Alışmışlar.
Ha, beraber yiyorlar ya.
Aynen.
Gel.
Gel. Gel.
Hayır.
Bozok. Sevdi ben ha abi. Ama kuyruğu şöyle var ya. Çok güzel. Şimdi antikanın antikanın kuyruğu da şey ya.
Abi küçükken çok daha şeydi böyle sırtındaydı.
Sırtına veriyor ya. Daha iyi olur.
Abi bunlar zaten garanti yavrular, simit kuyruk.
Yüzde yüz ya. Aha. Aha. Ne oluyor lan?
Hayır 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 hayır. Bozok.
Nazar değil.
<laughs> Vallahi göze geldiler abi.
Gel gel.
Bozok buraya gel. Hayır. Tavuklar da hiç görmemiş, bilmiyor. Bozok hayır. Bozok gel buraya. Gel buraya.
Gel gel.
Gel buraya.
Ha bizimki alışkın. Geziyorlar, gelip yuvasına giriyorlar.
Gel buraya.
Aynen.
Gel.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Bozok.
Ha, ha.
Kanalımıza abone olup bize destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.